Gönül dostları, ben Aktar Memo Rize'den, Rize'den bağlanıyorum. Bugün bir video atmıştım, çok tepki gördüm. Özellikle <laughs> Müslüman olan kesimden. Dedim ki kişi sevdiğiyle beraberdir, kişi sevdiğiyle beraber haşr olacak. Ben Tayyip Erdoğan'ı seviyorum, Recep Tayyip Erdoğan. Allah için seviyorum. Orada dediler ki işte ilmi siyasete niye karıştırıyorsunuz, işte siyasetten ilim, bilim, ahiret olur mu? Evet olur arkadaşlar. İnsanlar bizi bunu yıllarca yaptılar. Artık biz Nemrut'u tutan Nemrut'u tarafında olacak. Ben İbrahim Aleyhisselam tarafındanım. Herkes kişi sevdiğiyle beraberdir ya. Kimse kimseyi kandırması ya. Firavun'u seven Firavun'un tarafındadır. Herkes kendi tarafını belli etsin arkadaşlar. Ben Recep Tayyip Erdoğan tarafındayım ya. Herkes amin desin ya. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kılıçdaroğlu'nu seven Kılıçdaroğlu'nun tarafında olacak. Tayyip Erdoğan'ı seven Tayyip Erdoğan'ın tarafında olacak. Herkes safını belli etsin. Müslümanlar siyaset yapmaz. Yapar kardeşim ya. Yapar. Allah için de yapar. Siyaset Allah için yapacaksın. Bir daha yirmi sekiz Şubat yaşamak istemiyoruz. Müslümanlar ettiğiniz zulümleri biz onların yanına bırakmak istemiyoruz. Adamlar aşikare konuşuyorlar işte. Kur'an kurslarını yıkacağız, onları yıkacağız, bunları yıkacağız. Siz kimsiniz yıkacaksınız kardeşim? Biz Allah için Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz ya. Biz bu düşmanlara oy vermeyeceğiz ya. Vatan hainlerine, vatanı bölmek isteyenlere, Kur'an kurslarını yıkmak isteyenlere, camileri kapatmak isteyenlere, medreseleri kapatmak isteyenlere oy vermeyeceğiz kardeşim ya. Biz medrese açacaklara, Kur'an kursu, cami yapacak olanlara oy vereceğiz kardeşim. Bu vatan bizimdir kardeşim. Bir milyon inanmış insan dünyaya yerlen biridir. O kadar kardeş. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Din düşmanlarına oy yok kardeşim.